Şirin, nereden çıktı bu yemek şimdi? Of, hiç de sevmem böyle giyinmeyi. Bana bak. Yoksa seni istemeye geliyor olmasınlar. Öyle mi yoksa ha? Ha? Ha?
Abi abartma, Mecnun gelecek, yemek yiyeceğiz hep beraber.
Ha, abartan ben miyim yani şimdi? Hayatımda ilk defa yemek yaptığını görüyorum. Zorla bunları giydirdin bana. Ve sürekli Mecnun deyip duruyorsun. Ama tüm bunlara rağmen abartan ben olurum, öyle mi? Tüh, pes.
Abicim, şimdi Mecnun benim hayatımı kurtardı. O yüzden sen bu gece hiç olay çıkartmayacaksın. Hep beraber güzelce yemeğimizi yiyeceğiz. Sen Mecnun'a teşekkür edeceksin ve geceyi sonlandıracağız.
Oho, hem olay çıkartmıyorum hem teşekkür ediyorum. İkisi bir arada olmaz. Fazla gelir bünyem bebeğim.
Geldi galiba. Sen şimdi hiç olay çıkartmıyorsun, tamam mı abicim? Birazcık da gül bakayım. Nasıl yapıyordun sen? Heh, şöyle gül bakayım biraz.
Ya ben ayakkabıları çıkarsaydım çamurlara mamurlara bastım hep ya. Hiç. O, yuh bu nedir? Bu nasıl masaymış ya? Oo, masanın pilava gel. Aa, Allah kahretmesin. Düğün mü var? Abim çok geç haberimiz oldu. Vallahi duyduk geldik hemen. O kadar memnun oldum ki inşallah bir yastıkta kocayın. İnşallah ömür boyu mutlu olun. İnşallah seve seve gönül bağıyla birlikte olsun inşallah. Vallahi çok sevindim. Altınımızı da şey yapamadık. Daha sonra isterseniz altın getiririz. Çok güzel ekmeğim var. iki tane çıtır çıtır. Onu şey yapayım masaya. Vay anasını ya. Poğaça gibi yemin ediyorum. Böyle ellerim yandı. Buraya gelene kadar ucundan da bir parça yaptım. Ne zaman hay kısmetse düğünümüzü niye şey yapıyoruz? Düğün yemeği mi bu?
Ne düğünü be?
Nasıl ne düğünü ya? Bu düğün yemeği... Bu sizin günlük masanız mı? Gündelik masa mı? Her gün bu şekilde mi yemek yiyorsunuz siz? Her gün bu şekilde yemek yiyorsunuz da. Yani bunu şimdi akşama kadar hazırlıyorsun, sabaha kadar bulaşığını yıkıyorsun. Her akşam böyle giyiniyorsun. Çapı. Oo çok karışık. Bana biraz şey. Ee, oturuyoruz mu hemen? Oradan bir ekmek uzatsana muhtar be.
Ekmekle mi yiyeceğim pilavı?
Ha. Ben ekmek yemediğim zaman doydum hiç anlamıyorum ki.
Selülit olacağım.
Selülit mi olacağım?
Evet.
Allah Allah.
Ben de makarnayı şeysiz, ekmeksiz yemem hiç. Hiç.
Makarna ekmek mi ya?
Hı.
Asıl sen selülit olacaksın.
Benim zaten, benim zaten var selitim.
Suratların buralarında böyle selülitler. Vallahi mı? Hmm. Ay bana buradan toplarım. Biz var ya böyle yersek yemin ediyorum iki ay yüz elli kilo oluruz. Ben olurum.
Aman yiyin yiyin, siz gençsiniz, size hiçbir şey olmaz.
Tabağı da ben son sünnetliyim dedim. Ellerine sağlık. Bu kadar güzel yemek yemedim herhalde ya. O kadar güzelmiş ki.
Afiyet olsun.
Vallahi.
Biraz daha almak ister misin?
Yok o kadar güzel doydum ki vallahi çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık tekrar. Hayvan gibi yedim herhalde ya. Üf.
E, ama daha ana yemek vardı.
Ana mı yemek vardı?
Hı.
Nasıl ya? Bütün yemek bu değil miydi ya? Ben bütün yemek bu değil. Abandım bütün yemeği yedim ya.
Yok, ana yemek var daha.
Ya niye demiyorsun ana yemek var diye? Bütün yemekleri dizmişsiniz buraya. Hepsini yedim ne varsa. İyi madem gel onu da yiyeyim ya madem.
O zaman ben getireyim.
Peki, peki. Leyla benden bahsediyor mu hiç?
Ee, bahsetmiyor da e, özlediği belli oluyor ama.
Nasıl belli oluyor? Ağlıyor mu benim için?
Ağlamıyor da belli oluyor özlediği. Kamil'in peşinden koşuyor hep.
Kamil mi? Hani özledi beni ha? Ha? Ha?
Ya özlüyor da yani Kamil'in peşinden koşma. Şimdi sen onu üzüyorsun ya. O da gidecek Kamil üzecek. Anlatabiliyor muyum? Durumu o yani.
Neden benimle gelip konuşmuyor peki?
E şimdi kız nasıl gelsin konuşsun? Kolay değil ki o kadar. Bir yaşanmışlık var aranızda, bir geçmişiniz var, bir şeyler var aranızda. Yani onları böyle dertop edip de böyle gelip seninle konuşmak kolay bir şey değil. İlk adımı her zaman erkek atar abi. Bunu unut. Normali bu. Yani ilk hareketi er- erkek yapacak ki ondan sonra kız da kendine göre bir hal çaresi bulsun. Misal hani sen gidip ilk hareketi yapabilsen, ilk hareketi o yok, ilk o şey yok mu? Attın mı gerisi zaten hop kız önünde. Zor şey.
Kahveler geldi.
Aa niye zahmet ettin ya?
Ne zahmeti canım, afiyet olsun.
Hayır gerçekten niye zahmet ettin? Ben hiç kahve içmiyorum ki. Ben hayatımda içmedim kahve ya. Çocukken hiç içirmiyorlar sakalım çıkmaz diye. İçmedim. Olan bu, bu kadar şey oldu. Bana hep telvesini yedirdiler bunu. Yok mu küçük tortuları böyle ufak ufak tozlu tozlu kumlu. Onları yedim hep ben. Siz, olmasa siz için ben onu emerim. Şey değil yok.
E, o zaman çay demleyeyim ben sana.
Çay mı? Hiç çaya da girme ya.
Hı.
Bir su, su ısıt be.
Yok yok demleyeyim.
Sallama bir şey at içine.
Tamam.
En olmadı. Öyle ilk hareketi erkek yapacak.